Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ee, şimdi geçelim videomuza. Neslihan Atagül ve e, Kadir Doğulu çiftinin farklı görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Ee, şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendinizse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.